Bugün ormanda gördüğüm masaları inceliyorum. Bakın nasıl masalar var. Burada şu masa şu dikkatimi çekti. Bu. Bu ne şimdi? Neyse, diğerine geçelim. Böyle bir şey var. Burada bir şey demiş. Hadi geçelim. Yere batmış bir masa görüyorum. Çok böyle nasıl diyeyim, toprağa çekmiş. Altında da çok böyle yeşillik var. Böyle. Sıradaki masamız bu. Harbiden bayağı eski. Ve oturakları yok yani. Bunda sıfır kişi oturulabilir. Çok eski bir demire sahip, korkuyorum. Bir şekilde. İğrenç bir şey var burada. Ee, böyle bir masa. Üçüncü masamıza geçelim. Hemen şöyle. Bu. Bu da aynı şekilde ondan sonra yapılmış büyük ihtimalle. Galiba böyle. <coughs> Bunda iki kişi oturulabilir. Hoşçakalın. Bay bay.